Roblox PUBG Mobile Süper 6 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber en son iki oynarken ne sıkıntıya yaşadığınızı biliyorsunuz. O videoda bu videoyu bir işleyeceğim. Arkadaşlar. Anlamadıysanız ilk bu anlamadıysanız bu videonun en sonuna gidin. 10 dakika falan o videoyu izlersiniz. Ondan sonra ne yaşadığımızı anlarsınız arkadaşlar. Şimdi bu dün çekeceğim video sıkıntı yaşamıştım. Ice cream yani buz soğuk yani buz çiğ yani neydi yani ismi? Soğuk ama unuttum, boş ver. Ice cream işte buz. Heh, tamam, ah, şimdi hatırladım. Buz çılgınlığı 2'de yaş sıkıntıya yaşamıştım. Böyle gençte Türk yazınca acaba ne oluyor? Ama doğru yazarsan. Ki tek aman boş ver, olmuyor değil. Bir dakika, kendi kanalım ismini yazacağım. Nerede? Yanlış yazdım. Olmadı. Çünkü onun videosunu daha çek. Bunun videosunu daha çekmedim. Aslında Ice Cream videosu yükledim herhalde bu kanala. Ama güncel versiyonu. Evet. Baya hemen hızlıca speed'den arkadaşlar. Hızlıca hemen hayat ayak. Hemen ya BIOS oyunu ya. BIOS, BIOS, BIOS. Kaç kez BIOS ya. Bilsek de bir arkadaşlar. Devam ediyor. 1954.
I don't understand why I'm so different from others. Actually, I don't need so much to be so sad. Yes, I recently tried some of my father's special ice cream, but I only why am I so different? I don't want to be like
Her dalga geçiyor. Ben sadece izlemiştim hikaye olarak. Yolda burada dalga geçiyor yani sanırım bizim insanları donduran kötü bir kişi sanırım. Ama eskiden zombaya uyuduğu için babası ölmüş. Annesi onu kız olarak zannetmiş.
Nasıl ben attım arkadaşlar, değil mi? Bir like yetmez. Hızlıca. Evet, alsana. Geliyor gelme arkadaşlar. Çok başladı çok aklımda. Biraz kısayım. Hoppa. Tamam, anladım, anladım. Arkadaşlar, hemen buradan şuraya doğru bunu ayırıyoruz. Bunu açıyoruz. İçeri giriyoruz. Patlatmayı biraz mantıklı şeyler yapmışlar biraz bu oyunda. Arkadaşlar, burayı açmak için Y yazdım. Y olması için bizim hangi yin yanlıya gitmemiz gerekiyor. Bas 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 bas. Bunu geziyor adam. Yanlış şey oldu. Geçmiş buraya gelme. Ne yapalım? Mezayı. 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 Saçma bir şey var arkadaşlar. Şu patlatma bu kapıyı kedi açıyor. Ne alakası? Evet arkadaşlar. Aa, kedi. Miyav diyor. Anahtar düştü. Bu anahtarı hemen arkadaşlar alacağız. Nay nay ayamayacağız. Ayamayacağız. Yolda burada bir fake atar. Bir fake. Bir fake. Aga bir fake atar. <laughs> Yolda çok fena. Yolda fazla gönderdik arkadaşlar. Biz onu görmez tabii ki de. Anahtarımızı verelim. Evet. Hemen. Git gel git gel yapacağız. Biraz git gel yapacağız. Git gel biraz git gel yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Hoppa. Yok, nerede acaba? Kendisi görmek istemiyorum. Çünkü kedi bir mama verek be. Çattı mı çattı. Arkadaşlar, çattı mı yak da kedi mamasında bir şey çevirimizi anlamasın. Kedi yakalasın, şunu vereyim.
Bak orada bekliyor, bak bak bak. Kedi maması nerede? Nerede? Neydi? Ne kedi maması oynuyor? Kedi maması ya. Ay kim gitti bir de? Kedi burada değil kedi. Hemen buraya geliyorum. Aa ye. Dur şu yana bassak. Yeme. Tiyatro gidiyoruz arkadaşlar. Tiyatro. Tiyatro, tiyatro. Acaba bir şey nereden çıkacak ya? Ben üçü bekliyorum. Üçü diye oynayacağım. Çıkmaz çıkmaz.
Chubby kids and we're gonna
Ya bu da değil mi diyerken tam bu diyecekken çaktım. Ah. Aklıma çok güzel bir plan geldi.
Is anybody looking? Hmm?
Dur, anahtarı şuraya atak. Ay yok oraya atmıyor lan. Orada buraya düşüyor.
Is anybody watching?
Bye. Bye. Ya. Görecek beni. Hızlıca. Tiyatro, tiyatro, tiyatro. Tiyatro, tiyatro. İnşallah kedi gitmemişti ya. Kedi. Neredesin kedi? İnşallah kedi gitmemişsin. Kedi olmazsa bay arkadaşlar. Kedi, kedi. Allah sana belanı versin kedi. Allah'ım yarabbim ya. Dışarı gitti diye beni yakalattı. Kedi. Kedi yüzünden. Şunu ev şunu. Şöyle yoldu tavanı kıydı görsün günü. Aa kırdım. Senin orada ne işin var? İkili bir orada. Son hakkım ya. Şurası bana o ya. Kedi, kedi. Neredesin? Neredesin bak. Bunu aç. Kedi nerede? Ya? Uçan kedi.
Arkadaşlar, siz gördüğümüzü gördün mü? Ne yiyecektik ha? Oğlum yok, dikili bir yakaladı ya. Son hakkım bu arada. Evet, son hakkım. Yakalandığında hakkım bitiyor. Direkt game over. Evet. Bak arkadaşlar, ben burada bug'a girmiştim herhalde. Ne? Neden oradan açacaksınız? Reklam ya reklam. Bu arada bu reklam dedi. Ah! O nereden çıktın? Neyse, tek yapalım ama yeme yazdım sefer. Herhalde. Yok, çekiş yaz. Kibi çıkma be. Bak şimdi seni çatına. Al, kırdım be. Diki de şurada dalsın. Anam bunu. Son hakkım. Ondan sonra game over. Reklam izleyek arkadaşlar. Ben reklam izleyek görmezdi alacağım yoksa. Arkadaşlar, çok sinirliyim. Bir bug oldu. Var ya, bu oyunun gelmişsini var ya, yeter be. Bu bug'ına boş enerji gitti bir de ya. Bu oyun var ya arkadaşlar, bu oyunu ikide çok sıkıntılar var. Şikayetçiyim, bir de oyundan attı. Ben görmez yakın izlerken. Allah'ın belası oyun ya. Allah'ın belası ya. Açayım şu kapıyı. Şurada Catnap parası vereyim ha. Catnap. İsmi ne Catnap'se. Neyse. Aa! Ya ama hakkım niye bu kadar çok? Ne zehir sonuçta. Yakalamayız ikimizi yakalamayacağız arkadaşlar. Oyun bitiyor zaten. Bunu almıştık arkadaşlar. Tam burada ben reklam izlemiştim. Sıkıntıya yaşadım var ya, yeter ya. Yeter. Şimdi yoğurdu buraya çekmemiz gerekiyor. Yoğurdunu ara.
Buraya at. Şimdi yak şunu. Yap bakayım. Sen şişman mısın? Bak, sen şişmansın. Sen şişmansın. Şişman adam. Yap bakalım bu ne? Aman. Al. Bakın arkadaşlar patlayacak bak. Nasıl geliyor? Patladı ya. Bak arkadaşlar. Bakın kapı açıldı. Ne saçmalıysa kapıyı ya ben arkadan açıyorum. Neyse. Bizim ağayanın yanına gidelim. Ağayımız. Kankimiz. Yakımında.
<laughs>
1954.
Why are you crying, little boy? You know
Aman boş ver. Bu da gel onun gelecek versiyonu konuşuyor. Yani kendisine konuşuyor. Hemen kankimiz.
What's up, Jay?
Kep.
I have a rare piece that I found out there.
Hey.
Surely you know what to do with it.
He.
If you bring me something pretty, I'll give it to you.
Tamam kanki, bana bir yer lazım. Bunu alıyorum, geri vereceğim size. Size. Şaka şaka arkadaşlar, geri vermeyeceğiz. Senin var ya. İkide bir çıkma adam. Bak altın yayına değişmiş bir de.
Is anybody watching? I'm going to kill some kids today.
Babacığım.
I'm looking for the chubby one. I'm going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Ya bir de onu yakaladı ya. Ya gitsen uzaktan görsen okey. Başka yere gidiyor, kapıya bak. Arkadaş bak bak tam da bir de buraya pusmuş.
Tam buraya pusmuş bir de. Pusucu adam. Şimdi bu da arabanın bagajına kıyık anahtar arayacağız. Bagajda Yaske yani, evet. Yaske olduğunu biliyorum. Evet, çok güzel. Ya bak vallahi sinirden sinir krizi geçirdim arkadaşlar, direkt verdi valla. Allah pusu olmaz inşallah. Al sen de al.
Super cool. Sure. I can do something with this.
Eyvallah. Yani gelmişken şöyle bir arkadaşlar. Neyse hadi bir dakika. Arkadaşlar kalın, devam ediyoruz. Şu silahım için o yekoya geçmeye çalıştım, olmadı.
Gonna make some ice cream fun.
Ha. <laughs>
You need to activate the
Allah'ım yarabbim. Sinirimi de bozdu ya. Ne oluyor? Heh. Yes. Al anahtarı. Sen bir pazar göndeririz gerekli değil mi? Neresi canım? Gelsin bir pazar gönderek. Yes! Yes go! Yaptık. Yaptık yaptık. Yaptık.
Okay, time to finish this.
Okay.
Come on, Liz. We'll jump on 1, 2, and 3.
Aa.
No, I can't. If I jump with the fan running, I will hurt myself.
Liz? Huh. I can't believe it.
Evet. Atlamadı. Niye atlamıyorsun? Allah'ım.
Charlie! Charlie! That's Liz, your sister!
Atlasana. Gitsene.
Oh, yes, it's her. How did it get in there? I don't understand how it could happen.
Sen ne yapıyorsun?
Wait!
Screw this.
Oy kaçıyor ya senin. Kapı kapıyı mantığına var ya. Kaçıyorsa kurtarsana. Ice Cream 2 bitti. Ice Cream 3 Ramazan geyi bilmiyorum ama 3'ün güncel geldiğinde gelecek arkadaşlar. 3'ün güncelleme geldik dedik. Hemen istersen çekemiyorsun, sonra çekemeyeyim bayağı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Tanıtıma 20 dakika sürdü. 3'ün gelmesi aya sevi belki çünkü yani 3 diğerinden daha büyük. 3 Ramazan 3'ün güncellenmesi Ramazan gereği ben bilmiyorum. Bayağı uzun seri belki kısa bir seri. 3 yakında dedi ya de bir dakika ne? He. Biraz şaşırdım. 3 yakında diyor arkadaşlar. Ben de marketten kendime bir şey o kadar görev yaptık. Hepimiz pes aldık. Evet. Ya diğer şeye seçmek geçmek istiyorum. Bunlar. He bunlar. He. Bunlar var. Zaten ben alacağım aldım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ice Buz Çılgınlığı 2 bitirdik arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Hadi herkese bay bay. Hadi görüşürüz. Ay, yanlış söyledim. Herkese arkadaşlar artık Ice Cream'i bitirdik neyse. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Allah ne bir şey yok. Şaka şaka arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like da abone atmazsınız video çekmem he. Onu söyleyeyim. Hadi herkese.